Değerli izleyicilerimiz, emeklilerimizin gözü kulağı Ankara'da. Çünkü bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz günlerde yüz milyar liralık bir destek ekonomi paketi açıkladı. Bu ekonomi paketin içerisinde en düşük emekli maaşının bin beş yüz liraya çıkartılması, ekonomik olarak zor durumda olan vatandaşlarımıza bin lirayla iki bin lira arasında Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla bir destek sunulması da vardı. Ancak gelinen noktada emekli maaşının bin beş yüz liraya çıkartılması her ne kadar çok önemli ve güzel bir gelişme olsa da maalesef yetersiz. Çünkü emeklilerimizin neredeyse yüzde sekseni bankalara borçlu, emeklilerimiz büyük bir geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Gelinen noktada emekliler borcu borçla kapatmaya çalışırken maalesef ve maalesef büyük bir borç batağının içerisine giriyor. İşte tam bu noktada bu içinde bulunduğumuz salgın dönemi içerisinde emeklilerimizin çilesi daha da arttı. Çünkü pek çok emeklimiz yine emekli maaşı yetmediği için çalışmak zorunda. Şu anda onlar da evlerinde oturduğu için maalesef ve maalesef para kazanamıyorlar. Sadece kuru bir emekli maaşıyla ay sonunu getirmeye, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlar. Şimdi yapılması gereken ikinci ekonomi destek paketinin içerisine emeklilerimizin, özellikle bankaya borcu olan emeklilerimizin sıkıntısını gidermek. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu yüz milyar liralık destek paketi sadece iki ay gidecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu destek paketi sadece iki ay kadar vatandaşımızı, esnafımızı, çiftçimizi idare edebilir. Ancak iki ayın sonunda mutlak surette ikinci bir destek paketi açıklanmak zorunda. İşte tam bu noktada bankaya borcu olan vatandaşlarımızla ilgili ikinci destek paketinin içerisinde mutlak surette bir müjdenin yer almasını bekliyoruz. Çünkü emekli artık borcunu dahi ödeyemeyecek durumda. Bankalar emeklilerin adeta kabusu olmuş, emekliler de bankaların adeta kölesi olmuş halde. Pek çok emeklimiz daha emekli maaşını eline almadan gelin görün ki evine beş parasız bir şekilde dönüyor ya da faturalarını ödedikten sonra sadece bir hafta yetecek kadar cebinde para kalıyor. Çünkü ülkemizdeki şu anda emekli maaşı ortalaması bin yedi yüz lira. Bu bin yedi yüz lirayla da vatandaşımızın geçinebilmesi, zorunlu olan ihtiyaçlarını karşılayabilmesi çok ama çok zor. Hele bir de dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımız var. Onların durumu gerçekten içler acısı. Pek çoğu bin lirayla bin beş yüz lira arasında para alırken bin liranın altında dul ve yetim maaşı alan yaklaşık dokuz yüz bin kişi var. Evet.
Bu vatandaşlarımızın da bankalara borcu var. İşte ikinci ekonomi destek paketinin içerisinde mutlak surette dul ve yetimlerimizle ilgili de artık bir adımın atılması gerekiyor. Bu adım dul ve yetim maaşlarının da en az bin beş yüz liraya çıkartılmasıdır. Şu anda bizi izleyen dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımızın bu beklentisi gayet normal. Çünkü bin liranın altında ya da bin beş yüz liranın altında bir maaşla geçinebilmek, ay sonunu getirebilmek, markete, çarşıya, pazara gidebilmek çok ama çok zor. Onların da bankaya borcu var. iki bin lira emekli maaşı alan bir vatandaşımızın da bankaya borcu var. Çünkü bu maaşlarla vatandaş geçinemiyor. İkinci ekonomi destek paketinin içerisine mutlak surette on maaş avansın artık konulması gerekiyor. Bankaya borcu olan vatandaşlarımıza on asgari ücret tutarında mutlak surette maaş avansı verilmelidir. Bu para emekli tarafından bankaya yatırılacak. Devletimize, emeklimiz de bu parayı her ay maaşından yüzde yirmi beş kesinti yaptırarak geriye ödeyecek. Faizsiz bir şekilde ödeyecek. Aksi halde emeklimizin bu borç batağının içerisinden çıkması, bankaların kölesi olmaktan çıkması, bu kölelik düzeninin bitmesi maalesef mümkün değil. Bankaların kölesi olmuşuz arkadaş. Her ay kredi taksiti öde, biri bitmeden ikinciyi krediye al, kredi kartını kullan, ek hesaptan para çek, onu yap, bunu yap, faiz faiz üstüne biniyor, emeklinin maaşı adeta çöp oluyor. Bakın şu an ülkemizde bulunan emeklilerin yaklaşık sekiz milyonu bankaya borçlu. Sokakta gördüğünüz her on emekliden en az yedisinin bankaya borcu var. Evet, Türkiye'nin gerçekleri bunlar. Memleketimizin gerçekleri. Emekliler bankaların kucağına atılmış, ne halin varsa gör denilmiş bir kesim. bin beş yüz lira emekli maaşı alacaksın. Ondan sonra da ne halin varsa göreceksin. Tabii ki koşa koşa bankaya gideceksin. Kredi çekeceksin. Kredi kartını kullanacaksın. Ek hesaptan da parayı çekeceksin. Bir sonraki ay geldiğinde de maaşının neredeyse yüzde yetmişi kredi taksidine, kredi kartına kesilecek. Cepte üç kuruş para kalacak. Borcu borçla kapatıyor emekli. Pek çok emeklimizin iki tane kredisi var. Evet, maalesef. Hiç kimse keyiften gidip bankanın kapısında durmaz kardeşim. Hiç kimse keyiften gidip kredi almaz.
Hiç kimse de şunu söylemesin. Emeklimiz ayağını yorganına göre uzatsın. Kardeşim ne yorganı ya? Yorgan morgan yok. Ne yorganı? bin beş yüz liranın her yeri yorgan olsa ne olur? iki bin liranın her yeri yorgan olsa ne olur? Bakın, ülkemizde bulunan emeklilerimize, bankaya borcu olan emeklilerimize on maaş avans biz vermedikten sonra emeklimizin yüzü hiçbir zaman gülmeyecek. Mümkün değil. Nasıl gülsün kardeşim? Emekli cebine yüz lira koyuyor. Markete, çarşıya, pazara gidiyor. İki poşet bir şey alıyor ya da almıyor. Bir de bu virüs dönemindeyiz biliyorsunuz. Hokkabazlar çıktı, sansarlar çıktı. iki liralık makarnayı beş liraya, altı liraya satıyorlar. İnanın yeni gördüm, bir markete gittim bugün. Charleston biberin kilosu on yedi lira. on yedi lira. Domates en ucuzu, yüzüne bakmazsınız. Bembeyaz, kırmızı bile değil. sekiz buçuk lira. E şimdi emekli nasıl alacak? Bankaya borcunu mu ödeyecek? Elektrik faturasını mı ödeyecek? Doğalgaz faturasını mı ödeyecek? Su faturasını mı ödeyecek? Neyi ödeyecek kardeşim emekli? Neyi ödeyecek? Emekli çarşıya çıkamıyor, pazara çıkamıyor. Cebinde beş kuruş para yok. Bir de kredi maalesef emeklilerin boynunu bükmüş vaziyette. Ya emeklilerimiz bankaların esiri olmuş, kölesi olmuş ya. Kim görecek kardeşim bunu? Seçim döneminde kapısını çaldığınız emeklinin bu derdini kim çözecek? Ben mi çözeceğim, siyasetçiler mi çözecek kardeşim? Biz de Emekli T V ailesi olarak hep şunu söylüyoruz. Kardeşim, emeklimiz gerçekten çok düşük bir emekli maaşı alıyor. Bu emekli maaşıyla geçinebilmesi mümkün değil. Neden anlamak istemiyorsunuz? Emekli yokluğa, açlığa mahkum edilmiş. Emekli kaderiyle baş başa bırakılmış. Çalışan emekliler virüs nedeniyle çalışamıyor şimdi mesela. Hadi ne olacak? Eve para girmeyince vatandaş ne yapacak kardeşim? Karnını nasıl doyuracak? Emekli zaten lüks bir şey istemiyor ki. İnsani ihtiyaçlarını karşılamak istiyor. Sadece karnını doyurmak istiyor. Sadece karnını doyurmak istiyor. Emekli bana işte on bin lira, beş bin lira emekli maaşı verin demiyor ki. Ben de şunu söylüyorum. En düşük, en düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenmeli. Yani iki bin üç yüz yirmi dört liradan aşağıya hiçbir emeklimiz maaş almamalı.
Eğer biz sosyal devletsek önce emeklimize sahip çıkmamız gerekiyor. Önce dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Emekli yirmi beş yıl boyunca sigorta primi ödedi. Bu ülkeye hizmet etti, alın teri döktü. Şimdi bin beş yüz lira maaş alıyor. Hadi geçin. Hadi sen geçin bu parayla. Geçinebiliyor musun? Hadi ay sonunu getir bakalım, getirebiliyor musun? Hadi çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını karşıla bakalım. Karşılayabiliyor musun? Yazık, günah. Bu emeklinin hali ne olacak? Seçim döneminde geliyorsun, kapısını çalıyorsun. Seçim bitiyor, Ankara'ya gidiyorsun. Bir daha emeklinin halini sormuyorsun. iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşlarımız biliyorsunuz intibak yasası bekliyor. Çünkü iki binden önce emekli olan vatandaşlar aynı prim gün sayısına sahip olan iki bin yılından sonra emekli olanlara göre daha düşük maaş alıyorlar. Şimdi bir tanesi de senin vatandaşın, öbürü de senin vatandaşın. Aynı primi ödemiş. Hatta iki binden sonra emekli olan daha fazla prim ödemiş. Biri bin dokuz yüz lira alıyorsa biri bin beş yüz lira alıyor. Ya da biri iki bin lira alıyorsa biri bin beş yüz lira alıyor. E şimdi adama demezler mi? Bu bir haksızlık değil mi? Vatandaş Ankara'dan gelecek olan bir müjdeli haberi beklerken ölecek kardeşim. Bankaya borcu var gırtlağına kadar. Eşine dostuna borcu var gırtlağına kadar. Emekli zaten maaşını eline alamıyor ki. Faturalar, kredi taksiti derken cebinde üç kuruş para kalıyor. üç günde de bitiyor işte. Bayram geliyor, seyran geliyor, torununun cebine beş lira harçlık koyamıyor. Onun için bayram ikramiyesine zam yapın diyoruz kardeşim. Bu zorunlu bir durum, keyfi bir istek değil. Güzel bir uygulama, emeği geçenleri takdir ediyorum. Emeklimize bayram ikramiyesinin ödenmesi. Ama yetersiz kardeşim, yetersiz. Emekli maaşı en düşük bin beş yüz lira oldu. Güzel bir uygulama ama yetersiz. Yani hiç kimse devletimizin imkanları bu kadar kaynak yok demesin. İstenildiği zaman istenilen yere kaynak buluyorlar. yüz milyar liralık ekonomi paketini açıkladı Sayın Cumhurbaşkanımız. E kaynak al sana kaynak. İstenildiği zaman kaynak bulabiliyorsun. on üç milyon emekli artık müjde bekliyor. En azından bayram ikramiyesinin bin iki yüz lira olması ve en düşük emekli maaşının da asgari ücrete eşitlenmesini bekliyor. Biz Emekli T V ailesi olarak onların sesi oluyoruz. Tüm emeklilerimizin sesiyiz. Sonuna kadar emeklilerimizin hakkını savunmaya devam edeceğiz. Nerede bir ezilmiş, nerede yokluk içerisinde, nerede perişan vaziyette bir emekli varsa biz onun yanındayız. Bu ülkeye yirmi beş otuz yıl boyunca hizmet vermiş, bu ülkenin kalkınması için alın teri dökmüş, prim ödemiş emeklimizi hiç kimse yok sayamaz.
Yazık, günah kardeşim, yapmayın. Emekli yokluk, açlık içerisindeyken siz nasıl rahat uyuyorsunuz?